I guess bro. Hepinize merhaba.
Çok enerjim sen de. Çok enerjim.
Al.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir içerikle yine karşınızdayız. Kendimizi bantlayacağız sandalyeye ve buradan kurtulma challenge adı altında bir videomuz var bugün. Bazı kesici kesici alet mi diyelim artık, kurtulabileceğimiz aletler mi diyelim. Öyle şeyler kullanacağız.
Kaş.
Yine Mücahit arkadan bize sorular soracak. Cevabı en yakın olan kişi tırnak makasını alacak. Kaşık var, çatal var. Çatal ikinci, kaşık üçüncü. Bunları kullanarak kendimizi bu bantlardan kurtarmaya çalışacağız. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim.
Peki, peki ben bir şey sormak istiyorum sana.
Tabii.
Neden bu kadar güzel konuşuyorsun?
Neden bu kadar güzel konuşuyorum?
Evet.
Bugün <laughs> bugün çok güzel şeyler oldu da ondan.
Tamam.
<laughs> O zaman bantla bizi kaleci Müco.
Hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar. Evet, ilk soruyla başlayalım. Hmm. Bir tane kadın var. Bu kadın dünyanın en çok doğuran kadını. Kaç tane çocuğu olmuştur bu kadının?
Hı hı.
A altmış dokuz, B altmış beş, C altmış yedi. Vakkas Bey?
Hmm.
A dediniz. C. İbo'ya da B kaldı. Evet. Şöyle Vakkas'a tırnak makası.
Hmm.
Şöyle çatalınız. Şöyle kaşığınız.
Hmm.
Başlamıyorsunuz. Oo, başlamıyorsunuz. Başlamıyorsunuz.
Hmm.
Hazırsanız başla. Evet, süre bitti. Alayım. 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 Dünyanın en uzun dondurma kepçesi var. Tamam mı?
O ne?
Bu dondurma kepçesi kaç top dondurmayı devirmeden tutabiliyordur sizce?
Hmm.
A yüz yirmi bir, B yüz yirmi iki, C yüz yirmi üç. Baki Bey, el işaretini görelim. B, A, C. Şöyle, şöyle, şöyle.
Hmm. Hmm.
Hazırsanız,
Hmm.
hazırsanız başlayalım.
Kaşıkla imtihanı. Kaşığı kesmeye mi çalışıyorsun gerçekten? Ucunu falan sokaydın bari. Baki büyük bir yol kat etti. Baki oynuyor bu oyunu ya. Evet arkadaşlar, süreniz bitti. Bırakalım. Baki açtı ya. Evet. Dünyanın en yaşlı deniz ayısı kaç yaşındadır?
Mhm.
A altmış beş, B altmış yedi, C altmış dokuz. Buyursunlar. B C. Şöyle buyurun, şöyle buyurun, şöyle buyurun. Süreniz başladı arkadaşlar. İşte kaşığı bile kullanıyor adam ya.
Hmm.
Evet, bravo. Bravo. Evet, ağzı da açtı. Bravo.
Süre var mı daha, bitti mi?
Süre bitiyor. Bitti. Bırakalım, bırakalım, bırakalım.
Mm-hmm.
Ba- bahane yok. Adam kaşıkla açtı. Demek ki yapılabiliyormuş. Evet.
Adam gebe doğdu. <laughs>
Dünyanın en büyük posta kutusu kaç metre uzunluğundadır? A bin yedi yüz elli, B bin yedi yüz yirmi beş, C bin sekiz yüz.
Benim kulağım duymuyor.
B.
Şey C.
C. <laughs> sen, sen konuşabilirsin artık.
C.
A. Evet, şöyle yapıyoruz.
Yargıyı vereceğim, ver artık. Alayım. Kaşık mı geldi yine?
Kaşık, çatal.
<laughs>
Süreniz başladı. <laughs> Tamam, bir yer kanka.
He?
Bir yer.
Yol koysu var. Kanka bence yeterli süre bitti ya.
Açtı. Evet arkadaşlar, süreniz bitti. Bant.
Oh.
Süre bittikten sonra niye ağzını açtın sen? Kapat onu geri.
Kazandım ben.
Hayır. Geri kapatır mısın lütfen?
Arkadaşın YouTube malzemelerini tehlikeye atmaktan dolayı
Ceza.
Ceza.
ceza. Ağzını bir daha bantlayacağım. Evet, Vakkas da ikinci kurtulan oldu. İbo büyük bir ihtimal cezaya kalır. Dünyanın en büyük satranç taşı kaç metre uzunluğundadır? A on, B yedi buçuk, C beş.
B.
Kaç yani?
B. Yedi buçuk.
yedi buçuk. Konuşabilirsin.
C.
Sana zaten İbo şey
<laughs> Ben bildim galiba. Bilemedim mi?
Evet, bekleyelim. Süreniz başladı. Hayır hayır hayır. Bir yer.
<laughs> Girmiştim.
Süreniz bitti.
Bitti bitti bitti. Bırak bırak.
Bitti. Bitti, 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 bitti.
Bırak bitti. Hainlik yapma.
Kesmiyor bu ya, bozuk bu tırnak makası.
Adam bak, adam kaşıkla oyunu bitirdi ya.
Bu daha
Vallahi kaşı.
Adam da yırtamamış bile.
açamadı mı?
Çatalı alttan al. Ne? Hı?
Winner winner hadi.
Dünyanın en kısa adamı var.
Kısa.
Evet, kısa. Nino Hernandez.
otuz iki santim.
Boyu kaç santimetredir diye sormuşlar.
yirmi dört santim.
Bir dakika bir ya. Tahmin oyunu değil bu. <laughs> Şık veriyoruz burada. A yetmiş, B yetmiş beş, C altmış beş.
Evet İbo da sıra. Yaptıklarının hakkını yeme. A.
A. Tamam. yetmişti. yetmiş beş diyorsun.
yetmiş bir.
Tamam.
C altmış beş.
Bana daha kaldı.
Ha?
Bana daha kaldı.
Evet, hiç tahmin yapmayarak. <laughs> Ama şimdi dur. İkiniz de eşitsiniz, o onu alsın. Bekle. Süreniz başladı. Fakat bir yerini açıyorsun. Ve şampiyon.
Sen, sen orada kal.
Süreniz bitti arkadaşlar. Evet. Dünyanın, dünyanın en uzun kedi kuyruğu. Kaç santimdir?
Kedi kuyruğu.
Kedi kuyruğu.
Kedi kuyruğu.
kırk dört, kırk beş.
kırk dört.
kırk beş. Ne istiyor?
Çatal.
Sen ne istiyorsun? Al. Evet. <laughs> Başlayabiliriz.
<laughs> Ya bu çocuk yine kaldı ya. Ne yapıyorsun lan?
Yardırıyor.
Hop. Çatal boyundaki güçlü malzeme.
Kaşıkla bitirdi adam ya. Yazıklar olsun.
Alayım makası.
Buyurun Mücahit İslam Aroğlu.
Evet. Yüksek ihtimal son sorumuz. Öylesine soruyorum bunu. Dünyanın en yaşlı vücut geliştiricisi kaç yaşındadır şu an?
Bu soruyu sen bilin. Sizin köydedir bu.
doksan beş, seksen beş.
doksan beş.
Bekle.
Sende değil sıra ağlama. doksan beş liradan bana gü güvenme. Çatal A seksen beşte.
seksen beş. Ne istiyorsun?
Hiç fark etmez. Hepsini ver.
Bi- bitti zaten.
Hepsini ver.
Bunu mu? Makkası ne vermemi istersin? Bunu mu?
Kaç?
Süreniz başladı.
Ya!
Ya oğlum vursana. Vursana.
Adam çatalı yamultmuş usta.
Ya, ya.
Çatal. Çatal yok.
Çatalı, çatalın haline bakabilir miyiz? Çatal.
Çatal yok.
Bu nasıl bir ç-
Durun. Tam, tam kışkırtma zamanı buna. Tutun lan şunu.
Dola dola. Bant nerede bant?
Gel, gel.
Bant nerede?
Bant kalmadı bant.
Bant kalaydı var ya ben nerede çöktüm lan?
Sen şimdi. Sen şimdi. Hı? Tam, tam zopa da zamanı şimdi. Hep kışkırtma istiyordunuz. Başlayalım hadi.
Adam gibi duracak mı oyunlarda bundan sonra?
Hı? Bir, bir dahakine YouTube malzemelerine saygılı olacaksın mı? Hı? Duydun beni?
Işıkla anını amına. Azat. <laughs> Azat. Azat bandaj bant bandaj.
Bittin, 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 bittin. Sen, sen, sen elime düşme. Sen elime... Lan oğlum! Damarlarım sıkıştı lan!
Damarlarım mı?
Lan!
Oğlum.
Gel, yaklaş. Kalk. Abone iste.
Arkadaşlar, oğlum bırak da öyle isteyeyim, bırak bırak. Sen bittin. Sen elime düşme, tamam mı? Sen elime düşersin, sen...
Tokatla tokatla.
Senin... Bittin, bittin.
Ben abone iste diyorum, sen iste lan.
Tamam, tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İbo'ya kışkırt, İbo'ya kışkırtma istiyorsanız acil artı bir yorumlara.
Devam. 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 Devam.
Oğlum.
Dayağa devam. Oha. Herif herif Hulk çıktı usta.
Yeter yeter. Öldüm öldüm.
Bunları bipleyelim lütfen.
Bağla.
Elini yarıyormuşum.
Oğlum elime geçer, gözün imanını sever.
Oğlum vurulur mu? Vurulur.
Vakkas ne atıyorsun, kurbanlık koymuyor ya.
Artık kurtaramadı seni.
Oğlum bu ne lan?
Bugün bana yürüdünüz ama canınız sağ olsun.
Biz sana neden yürüyelim?
Ceza.
Niye yürüyelim? Cezan da o senin.
Oğlum işkence çektim lan resmen.
Ben gay miyim sana yürüyecek?
Sonuncuydun, dayak yiyecektin, yedin.
Tamam.
Ama dayak da sayılmaz.
Canınız sağ olsun dedim.
Yavaş yavaş vurduk.
Vurma. Vurma.
Tamam.
Tamam, düzgün dur. Allah Allah.
Tamam.
Ve al geri, al geri.
Sar geri, sar bakayım.
Sar geri, sar geri.
Evet arkadaşlar.
Hi, hi guys bro. Bye bye bro.
Hi guys bro, bye bye bro.
Ha.
<laughs> Hi guys bro, bye bye bro.
Yeni slogan olsun o zaman.
Yeni slogan.
İnşallah, sus tamam. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kestik buradan da. Kestik bro.